Size cümlemizden.
Allah razı olsun sizden. Çok rahat kurban geçiriyor, biliyor musun? Çok rahat.
Çok çok şükür. Çok.
Fiyatlar uygun. Paralar da geldi. Allah babana dedene rahmet olsun.
Kaç lira yaptı sana?
Al, bana yirmi yap.
yirmi.
He.
Oo, kurban parası çıkmış.
Aynen, aynen.
Kesim de çıkmış. Çocuklara hatta harçlık da çıkmış.
Allah razı olsun. Aynen, Allah razı olsun.
Güle güle harcayın.
Sağ ol.
Eyvallah.
Allah
Teşekkür ederiz bayram evlilik parasını.
İyi. Güle güle harcayın.
Sağ olun.
Kaç liraya yaptı size?
on dört buçuk aldım.
İyi.
yirmi iki yıl, yirmi üç yıllık evliyim. Herhalde çocuk paraları da içindeydi.
Evet.
Sağ olun, çok teşekkür ederiz. Çok memnunuz.
Güle güle harcayın.
Hiç gitmezsiniz inşallah.
Sen de aldın mı? yirmi iki bin lira aldın. İyi.
Allah razı olsun.
Nasılsın?
On milyar verdim.
Bayram var.
Koyun aldım.
Öyle mi? Aldın mı parayı?
Ee, sana da yazdım. Allah razı olsun diye.
Güle güle harca.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Belki de kurban kesmeyecektin. Para gelince.
İşte biraz ayarladık. Bu da küçük alıcıydı.
Evet.
Biraz büyük aldı.
Şimdi iyi mi oldu? Büyük mü aldın?
He, biraz büyük aldı.
İyi. Allah kabul etsin.
Allah senden de razı olsun.
Cümlemizden.
Allah seni